Kız garip bir rüya gördü. Rüyasında oğlan ona tekrar aşkını itiraf etti ve hatta onu öptü. Bu, onun aniden rüyadan uyanmasına neden oldu. Bu garip rüyayı unutmaya çalıştı. Kısa süre sonra yarışma günü geldi. Destekçileri onun için tezahürat yapıyordu. Sadece rakibi onu küçümsedi ve asıl tenis kraliçesinin kendisi olduğunu söyledi. Kız ona sadece soğuk bir bakış attı. Rakibi oğlanı sıcak bir şekilde selamladı fakat oğlan ona aynı soğuklukla karşılık verdi ve doğrudan kızla birlikte dönüp oradan ayrıldı. İkisi el sıkışmak üzereyken rakip hala kızı kesinlikle kaybedeceğiyle dalga geçiyordu. Kız onu bir kez daha görmezden geldi. İkisi kısa süre sonra hakem düdüğü çalana kadar yoğun bir maça başladılar. İlk yarıda ikisi de kazanamadı. Oğlan bu fırsatı kızı memnun etmek için kullandı. Rakibi, ikinci yarıda kıza artık kolaylık göstermeyeceğini tehdit etti. Oğlan bunların hiçbirine daha fazla dayanamadı. Bu kadına onlardan uzak durmasını söyledi. Kız, sevdiği oğlanın ona bu kadar düşkün olduğunu görünce gülümsedi. Rakibi kıskandı ve ondan intikam almak istedi. Fakat kız ona sadece tek eliyle karşılık verdi. Rakip anında şaşkına döndü. Kız, tenis topunu doğrudan eliyle ezdi. Yarışmada onu yeneceğine yemin etti.